Üniversite tercihleri nokta com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam ediyor.
Kampüs Yolunda programında Türkiye'deki üniversite eğitiminin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Programımızın bu bölümündeki konuğumuz Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Refik Polat bizimle. Sayın Polat, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıtalım izleyicilerimize, buyurun.
Elbette ki. Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz Konya doğumluyum. Ee, üniversite bitene kadar Konya'da eğitimimi tamamladım. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nden mezun oldum. Farklı üniversitelerde e, uzmanlık çalışmalarından sonra e, Harran Üniversitesi'nde on beş yıl kadar hizmet ettim. iki bin dokuz yılından bu yana e, Karabük Üniversitesi'nde e, öğretim üyesi olarak ve şimdi de rektör olarak görev yapmaktayım. E, evliyim, üç çocuğum var, iki kızım, bir oğlum var.
Ne mutlu. Karabük Üniversitesi'ni en yetkili sizden dinleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Birinci ağızdan. Buyurun, üniversitenizi genel hatlarıyla da tanıyalım.
Karabük Üniversitesi e, iki bin yedi yılında e, kurulmuş. E, daha çok taze bir üniversite, on dört yıllık bir üniversite. Anadolu'nun e, Batı Karadeniz bölgesinde yer alıyor. Üniversite e, detaylı anlatmak yerine yuvarlak şeyler söyleyeceğim. E, on beş fakültemiz var. E, hem fen alanında, mühendislik alanında, sosyal bilimler alanlarında ve sağlık alanlarında fakültelerimiz var. Tıp fakültesinden Sağlık Bilimleri Fakültesine, Mühendislik Fakültesinden Fen Fakültesine kadar birçok alanda e, fakültelerimiz var. elli bin öğrencimiz var. Türkiye'de e, nüfusa oranla öğrencisi en fazla olan e, üniversiteyiz. E, on bin uluslararası öğrencimiz var. Bu öğrenci sayısı on bin uluslararası öğrencilerden oluşuyor. E, yuvarlak, kaba tabiriyle Karabük Üniversitesi böyle.
Evet. Şimdi alt başlıklara gireceğim ben hepsine. Ee, şimdi uluslararası öğrenciler, en fazla uluslararası öğrenci sizin üniversitenizde. Evet. Bunu merak ediyoruz. Neden sizi daha çok tercih ediyorlar?
Aslında şöyle diyeyim, neden sizi tercih ediyorlardan çok bu işi nasıl başardınız diye sormanız lazım.
Nasıl başardınız?
<laughs> Değil mi?
<laughs> Buyurun, nasıl başardınız?
Şimdi çünkü Karabük dediğim gibi Türkiye'de e, Safranbolu ile beraber iki yüz elli bin nüfus olan e, bir e, şehir.
Dinleyelim.
Yani Anadolu'daki birçok şehirden hiç fark olmayan bir şehir. Tabii burada bizim uluslararasılaşmayla ilgili bir vizyonumuz var, bir hedefimiz vardı. E, kendimizi çizdiğimiz bir hedef vardı. Bu nedenle birçok ülkeyi adım adım biz gezdik, reklamlarımızı yaptık, kendimizi tanıttık. Ve oralardan e, üniversitemize öğrenci kazandırmak için çok büyük çabalar sarf ettik ve hala çaba sarf ediyoruz.
Çalıştık diyorsunuz.
E, tabii ki yani bugün dahi, e, hemen bugün Kamerun'da, Gabon'da, Kongo'da bizim şu an YÖS sınavlarımız gerçekleşti.
Evet.
Yani sürekli biz bir yıl sonrasının hazırlıklarını yapıyoruz. Sürekli oralardaki öğrencileri üniversitemize kazanmaya çalışıyoruz. Ama burada belirtilmesi gereken bir şey var. Karabük Üniversitesi'ne gelen öğrenciler o ülkelerin en iyi öğrencilerinin olmasına dikkat ediyoruz. Bu çok önemli. Yani bu detayı atlamamak lazım. Rastgele e, sırf uluslararası öğrenci gelsin diye e, bir tercihimiz yok. İyi öğrenci gelsin diye bir tercihimiz var. Türkiye'nin tercih mantığına baktığın zaman e, öğrenciler Ankara ve İstanbul odaklı tercih yapıyor. Anadolu'ya gelmiyorlar çok iyi öğrenciler. Peki biz ne yapacağız? Kaderimiz bu deyip başımızı öne eğmedik. Gittik Afrika'daki en iyi öğrencileri, o ülkelerin en iyi binine giren öğrencileri Karabük Üniversitesi'ne kazandırmak için uğraştık ve bunu başardık. Ee, Birçok ülkeden o ülkenin en iyi ilk binine, ilk iki binine giren öğrencilerden öğrenciler kazandırıyoruz ve çok zehir gibi çocuklar, çok kaliteli çocukları üniversitemizde okutuyoruz.
Evet, böyle dünya sıralaması yapan çeşitli kurumlar var. Siz de bu dünya sıralamalarında iyi bir e, dereceniz var diye biliyoruz.
Evet.
Biraz açalım mı bu konuyu?
Hı hı. Tabii ki. Ee, az önce de söylediğim gibi Karabük Üniversitesi Anadolu'daki herhangi bir şehirden birisi olarak bakabilirsiniz. Öyle değil bizim için Karabük Türkiye'nin kalbi ama öyle bakabilirsiniz.
Yok, öyle bakmıyoruz hocam. Her bir şehrimiz güzide.
Yani öyle diyelim.
Evet.
Ee, bunun kaderini değiştirmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazımdı. Biz de bu açıdan kendimize bir vizyon çizdik. Dedik dünyanın en iyi bin üniversitesi arasında nasıl gireriz? Ne yapmamız lazım? Sıraladık şartlarımızı. Şartlarımızı oluşturmak için gayret, çaba sarf ettik. Ve son iki yıldır dünyanın en iyi bin üniversitesi arasına girmeyi başardık. Türkiye'de dünyanın en iyi bin üniversitesi arasına giren on bir tane üniversite var. Bunlardan beş tane vakıf üniversitesi, altı tanesi devlet üniversitesi. Bu devlet üniversitelerini saymak istiyorum. İzninizle ki Karabük Üniversitesi neyi başardığını görmek için on dört yıllık bir üniversite olarak İstanbul Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Hacettepe ve Karabük Üniversitesi.
Tabii.
Yani İstanbul ve Ankara dışında olup da ilk bine giren tek devlet üniversitesi, Anadolu Üniversitesi'yiz biz. Hem de bu kadar genç olmamıza rağmen dünyanın en iyi bin üniversitesi arasında iki senedir üst üste yer alıyor olmak, inşallah bu sene de öyle olacak. Bizim için çok büyük bir başarı, onur verici bir şey. Tabii bu bize uluslararasılaşmada birçok kapı açıyor. Birçok üniversitelerle, çok gelişmiş üniversitelerle anlaşmalar yapmamızı sağlıyor. Ee, şöyle söyleyeyim, Türkiye'de belki de e, uluslararası anlaşmaları en fazla alan üniversitelerden birisi biziz. E, Malezya'dan Güney Afrika Cumhuriyeti'ne, Amerika'dan İngiltere'ye birçok üniversiteyle anlaşmalarımız var. Afrika'dan birçok ülkeyle anlaşmalarımız var. Hep bizden üsttekiler değil, bizim arkamızda olan üniversitelerle de anlaşmalar yapıyoruz. Çünkü buna ihtiyacımız var, onların da bize ihtiyacı var. Ee, Çok yönlü olmaya gayret ediyoruz.
Evet, e, biz de tebrik ediyoruz sizi bu konuda.
Teşekkür ediyorum.
Bunun dışında aslında hem ülkemiz hem de dünya için önemli olan bazı değerler var sizin kampüsünüzde hayat bulan. Yenilenebilir enerji ve yeşil kampüs konusu.
Evet.
Bu konunun altını nasıl dolduruyorsunuz?
Şimdi şöyle, Yeşil kampüs konusunda zaten bizim Karadeniz bölgesinde yer almamız sebebiyle herhangi bir çaba sarf etmemiz gerekmiyor. Birçok üniversitemiz var. Yeşil kampüs sıralaması da dünya başarılarından bahsediyor ki bizim böyle bir çabamız yok. Çünkü nereye baksanız yeşille karşılaşırsınız. Bizim Karabük'te öyle. Karabük il olarak Türkiye'de yüz ölçümü alanı en fazla ormana sahip olan ildir. yüzde yetmiş ormandır. Kampüsümüz de aynı şekilde. Her taraf yeşil, her taraf çiçek bahçesi gibi cıvıl cıvıldır. Tabii e, bununla yetinmedik. Dedik ki biz elektrik enerjimizin akşamları çok rengarenk bizim Karabük Üniversitesi. Bu elektriği nasıl e, Anadolu tabiriyle bedavaya beleşe getiririz hesabı yaptık. Ve bunu da başardık. E, binalarımız şimdi Karabük'te bir de gelince görürsünüz inşallah düz alan çok azdır.
Tasarruf yapıyorsunuz hocam, öyle diyelim.
E, tabii şimdi binaların yan yüzeylerini ve e, binaların çatılarını, damlarını güneş panelleriyle kapladık. E, geçen hafta bize gelen, e, yapı işlerinden gelen verilerde e, tükettiğimiz elektrikten fazlasını ürettiğimizi bize gösterdiler ve çok inanılmaz mutluluk verici bir tabloydu bu. Yani şöyle söyleyeyim, biz artık elektrik üretimimizi satıyoruz. Daha fazlasını satıyoruz. E, Bütün aydınlatmamız, elektrik tüketimimiz artık havadan, güneşten geliyor.
Kaynakların azaldığı bir dönemde böyle bir çalışma yapmanız elbette çok değerli.
Tabii ki çok önemli bir şey. Ve bunu giderek geliştirmeyi planlıyoruz. Kampüs dışındaki yerleşkelerimize de yine güneş enerjileriyle donatıp bir örnek e, üniversite olmak istiyoruz.
Evet, Karabük denince akla demir çelik geliyor.
Evet.
Sizin üniversitenizde vardır e, bununla ilgili çalışmalar. Neler yapıyorsunuz demir çelik işlenmesiyle ilgili özellikle?
Demir çelik işlenmesi demeyelim de e, biz üniversite sanayi işbirliği konusunda Kardemir'le nasıl bir çalışmamız var onu anlatmak isterim. Ee, Birçok açıdan ilkler üniversitesi de bu konuda da öyleyiz. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından birisi olan demir çelik fabrikası, Türkiye'nin ilk entegre demir çelik fabrikası, demir çeliğin doğduğu yer diyeyim Karabük. Bunlarla çok güzel işbirliklerimiz var. Üniversite sanayi işbirliği araştırma projelerimiz var. Özel bir sektör olmasına karşın bizimle çok güzel diyaloglar var. Bize birçok yapı kazandırdılar. Araştırma projelerine dahil ettiler. Bu konuda da Türkiye'deki örnek bir işbirliğini sergilemiş oluyoruz. Mezunlarımıza iş kapısı açıyorlar ve staj imkanları tanıyorlar. Bu çok büyük bir avantaj bizim Karabük Üniversitesi için. Sadece Kardemir değil, Karabük'te birçok irili ufaklı demir çelik fabrikası var. Bunların hepsiyle işbirliklerimiz çok güzel düzeyde devam ediyor. Bu yönden Karabük halkına, bu işletme sahiplerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Ama biz sadece Karabük olarak demir çelikle değil, Safranbolu'muzda da ön plandayız. Onu da belirtmek istiyorum.
Evet, turizm anlamında da tabii bir değeriniz var.
Tabii. Türkiye'de Korunan ilk ve en büyük yerleşke Safranbolu. UNESCO Tarih Mirası listesinde yüz yıllık, iki yüz yıllık yapılarıyla olduğu gibi korunan ve her yıl milyonlarca turist çeken bir yer. E, tabii bizim turizm fakültemiz de var. Turizm fakültesiyle ilgili çok güzel çalışmalarımız var. Ekolojik e, turizmle ilgili çalışmalarımız var. Bunlar da bizi e, farklı bir açıdan sadece sanayi değil de turizm açısından da ön plana çıkartan bir unsur.
Peki farklı konularda çalışmak, meslek edinmek isteyen öğrencilere yönelik demir çelik fabrikalarındaki iş, istihdam imkanlarını konuştuk. Bunun dışındaki farklı bölümlerde fakültelerinizdeki öğrencileriniz için de kariyer planlamalarına ne gibi destekler yapıyorsunuz?
Şimdi bizim kariyer ofisimiz var. Bu kariyer ofisimiz öğrencilerimizi çok güzel yönlendirmeler yapıyorlar. Bunu aslında bu tip işleri çıktılarıyla örneklemek gerekiyor. Peki bunun çıktıları nedir? Öğrencilerimizin iş bulma durumları ve nerelerde iş bulduklarına dair. Mesela sizin kanalınız az önce bizden mezun bir öğrenciyle karşılaştık. Uçağa biniyorsunuz, bir yere giderken bir hostes kızımız, abi sizin üniversite mezunuyuz diye yanımıza geliyor. Efendim birisi bir mail atıyor Silikon Vadisi Amerika'dan. Karabük Üniversitesi mezunuyum, burada şu işi yapıyorum diyor. İnanılmaz güzel tepkiler alıyorsunuz. Türkiye'de bir özel bir firmanın yaptığı bir çalışmada mezunları en hızlı iş bulan üniversiteler listesinde ilk yirmide, ilk otuzda yer alıyoruz biz her zaman. Yani iki yüz on tane üniversite içerisinde yer alıp, o kadar köklü üniversiteler içerisinde yer alıp da böyle bir başarı yakalayabilmek çok güzel bir şey. Bunun yanında TÜSİAD'ın bir programı var biliyorsunuz. Bu gençlikte iş var diye bir program var. Her yıl üniversitelerden birçok proje, birçok gençlik grubu TÜSİAD'a başvuruyor. Projeleriyle başvuruyor. Biz son üç senedir ilk üçte yer aldık. Geçen sene girişimcilik bayrağını kazanan üniversite olduk. Ve üst üste üç senedir girişimcilik bayrağında birinci veya ikinci olan ve en fazla proje üreten üniversite olmak TÜSİAD'da Karabük Üniversitesi'ndeki gençlerin kariyer planlamasında nasıl yönlendirdiğinin en güzel göstergesi olduğunu düşünüyorum.
Peki kampüs hayatı nasıldır öğrencilerinizin? Öğrenci toplulukları, sportif faaliyetler?
Covid'den önce mi, Covid'den sonra mı diyelim?
İkisini de dinleyelim.
<laughs> Ya Covid tabii ki
Çünkü Covid'den sonrasında da hazırlanmak istiyor öğrenciler bir umutla.
elbette ki yani. Ya Covid dönemi tabii bizim için çok üzücü bir dönem. Bütün dünya için böyle de bir rektör olarak üniversitede öğrencisiz, çok az daha doğrusu öğrencili boş bir kampüs çok kötü.
Tabii.
Bizim sosyal tesislerimiz, kütüphanemiz, açık alanlarımız tamamen öğrencilerin huzurlu bir şekilde vakit geçirebilecekleri bir alana dönüşmüş durumda. Ben birçok üniversiteyi ziyaret ediyorum. Çok seviyorum öğren üniversite ziyaretleri çünkü vizyonunuz genişliyor ve onları görüp kendinizi kıyaslayıp yeni fikirler de oluşturabiliyorsunuz. Ee, özellikle akşamları giderim ben birçok üniversite kampüsüne gittiğim zaman rektöre derim ki akşam gezelim. Üniversiteler bomboştur çoğu üniversite. Bizim üniversitemiz gece on ikide bile öğrenci kaynar. Ee, belediye otobüsleri çalışır. Bu üniversitede benim hep bir hedefim vardı. Işıkları sönmeyen bir üniversite olsun. Ona doğru yol alma yönünde ilerlerken bu Covid döneminde tabi bu sistem kapandı biraz. İnşallah en kısa zamanda bu süreç, pandemi süreci biter de biz öğrencilerimizle tekrar kavuşuruz ve yine o canlılığı yakalarız. Öğrenciler kampüsten gitmek istemezler. Her anlarını kampüste geçirmek isterler. Bu bizim için önemli bir unsur tabii ki.
Evet, ışıkları sönmeyen, ışıklarını güneş enerjisinden elde eden üniversiteniz.
Tabii ki.
Bunu da vurgulayalım elbette.
Yani, ya ışıklar sönmeyen derken şunu kastedeyim. Kütüphanesi sürekli açık olsun. yirmi dört saat açık olsun. Laboratuvarlarında yirmi dört saat çalışanlar olsun, öğrenciler olsun, asistanlar olsun, hocalar olsun. Ben bunu istiyorum.
Kütüphanenize de değinelim. Bir farkı var.
Evet.
Ee, bildiğim kadarıyla Kansas eyaletindeki büyük bir kütüphaneyi andırıyor diyebiliyorum.
Hı hı.
Ee, kütüphanenizin nedir farkı acaba?
E, kütüphanemiz bir özel e, şahıs tarafından yaptırılıp üniversiteye bağışlanmış bir kütüphane. Kendisine burada mutlaka izliyorsa teşekkür ediyorum. E, kütüphanemizin yapısal olarak dış görünüşü kitaba bir kitaplığı andırıyor. Bu nedenle Türkiye'de tek. Tabii üniversiteler bazı simgelerle yaşadığı için böyle fotoğraflarla, sanal medyada falan, bu da bize tabii güzel bir şeylik kazandırıyor. Ee, dedim ya, Türkiye'de birçok açıdan ilkleri barındıran bir üniversiteyiz. Kütüphanemizin yapısal özelliği de bunu gösteriyor zaten.
Evet, yaşayan bir kampüs. Buna değindik. İçerisindeki heykeller de aynı şekilde ilgi çekiyor sizi araştırdığımızda. Çim heykeller, çocuk oyunları heykelleri. Bunları öğrencilerinizle birlikte mi yapıyorsunuz yoksa akademik personeliniz mi bu konuda görevli? Nasıl hareket ediyorsunuz bu kültürel faaliyetlerde?
Ee, bizim üniversitemiz şöyle, bunu ben yapıyorum demek çok büyük bir haksızlık olur. Üniversitemizde biz öğrencilerimizle, hocalarımızla veya Karabük halkıyla sürekli fikir teatisinde bulunarak, istişare ederek yapıyoruz. Mesele şurada, onların bize getirdikleri önerde, önerileri irade kullanarak hayata geçirebilmek önemli. Biz de bu iradeyi gösterdik. Ee, bitki heykellerimiz var, metal heykellerimiz var, ee, araba müzemiz var, eski araç müzemiz.
Nostaljik araç müzeniz, evet.
Tabii şöyle e, eski yüzyıllık bir kara trenden, buharlı trenden, e, eski kamyonlardan, bisikletinden, motosikletinden, e, otomobilinden e, tramvayına, belediye otobüsüne kadar her şeyi orada biriktirdik. Bu e, araba müzesi değil, e, araç müzesi diyelim. Karabük halkının çok ilgisini çekti. Türkiye'de çünkü bu konsepte ilk müze bu. E, otomobil müzesi var, tren müzesi var, havayolları müzesi var ama böyle hepsinin bir arada olduğu, uçağımız da var. Hepsinin bir arada olduğu bir müze. Özellikle çocukların çok ilgisini çekiyor. Hafta sonları herkes akın akın oraya gezmeye geliyorlar. E, bitki heykellerini, metal heykelleri görüyorlar. Üniversite içerisinde güzel bir e, kültür park oluştu. E, tabii sadece rektör olduğunuz zaman eğitim, öğretimle ve akademisyenlikle ilgilenmiyorsunuz da biraz da kampüs içi belediyecilik işleriyle ilgilenmeniz gerekiyor. Bu da bunun bir yansıması, bir çıktısı oldu bizim için.
Belki de bir görev hatta.
Tabii ki görev. Çünkü öğrenci dedim ya, üniversiteler veya kurumlar sembollerle yaşıyor. Ee, öğrenciler veya bellekler o sembollerle besleniyor. Bu araç müzesidir, o bitki heykelleridir, kütüphanemizdir, güneş enerjimizdir. Hep bu sembolleri oluşturan ve bu insanların belleğinde faydaya dönüştüren işler.
Öyleyse sadece öğrenciler değil, aslında Karabük'teki halk ve hatta yakın çevredeki halk ve aileleri de kampüste aslında yapacak şeyler bekliyor diyebiliriz.
Tabii ki. Hı hı. Tabii ki. Ee, yakın zamanda faaliyete geçirdiğimiz bir şey daha var. Ondan da bahsedeyim. Hobi bahçeleri yine üniversite içerisinde. E, ellişer metrekarelik parsellere bölündü. Öğretim üyelerine, öğretim elemanlarına ve öğrencilere onlar dağıttık. Biz hala almayan birkaç parsel kaldı. Onları da vereceğiz. Mesai saatleri dışında ve hafta sonu bir görseniz eşlerini, çocuklarını alıp gelip orada bitkiler eken, efendim orayı sulayan insanlarla karşılaşıyorsunuz ki bu çok mutluluk veriyor. E, tabii e, şunu da yaptık. E, bütün e, orada küçük parsellere e, ata tohumları dağıttık. Eski tohum mantığında, e, hibrit tohumlardan ziyade e, istedik ki böyle insanlara bu e, düşünceyi, e, farkındalığı kazandırabilelim istedik ve herkes çok mutlu oldu. Tabii eski böyle atadan kalma domates, e, efendim biber tohumlarını almak onları da mutlu etti.
Elbette çok gerçekten değerli konular. Öyleyse Karabük halkının da öğrenci dostu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü üniversitede aslında çok hizmet sunuyor halka baktığımızda.
Şimdi özellikle bu uluslararası öğrenciler geldikten sonra Karabük halkı önce bir tepki gösterdi. Ne oluyor? Çünkü şöyle söyleyeyim, iki sene önce biz Kars'a, Sarıkamış'a öğrencileri götürmüştük, Afrikalı öğrencileri. Biz bu Afrika'dan veya başka ülkelerden gelen öğrencilere aynı zamanda kendi kültürümüzü, kendi belleğimizi aktararak göndermek istediğimiz için bu faaliyetleri çok sık yapıyoruz biz. Yine iki otobüs Afrikalı öğrenci Kars'a götürmüştük. Orada Kars'ta tabii bu kadar Afrikalı öğrenci olmayınca bütün halk tutup fotoğraf çektiriyor onlarla, böyle manzara olarak kullanıyor siyahi öğrencileri. Şimdi bizim Karabük'te de böyle bir ilk başta ne oluyor falan dediler. Şu an o kadar sevdiler ki E, halk onları sevdi, onlar da halkı sevdi. Akşam evinde misafir edenler, yemek verip yemek alanlar, öğrencilere yardım edenler, inanılmaz bir bütünlük oluştu. Karabük son yılların Türkiye'deki, İstanbul için tabi bunu söyleyemeyiz. Çok büyük bir şehir de bizim küçük ölçekteki şehirler içerisinde çok kültürlü ve inanılmaz bilinçlenen, yani farklı bir ortam oluşturan bir şehir haline geldi. Artık marketlerde her yerde yabancı öğrencileri gören uluslararası öğrenci, ben onlara yabancı demiyorum. Hepsi bizim kardeşimiz ve bizim parçamız olduğu için bu, e, inanılmaz bir kaynaşma meydana geldi.
Misafir öğrenciler, evet.
on bin öğrenci aşkın öğrencimiz olmasına rağmen e, elhamdülillah hiçbir sorun da yaşamıyoruz. İnşallah Allah yaşatmasın. E, biz zaten onların her zaman yanındayız, yabancı uluslararası öğrencilerin. Birisi kaza yapsa, hastaneye yatsa sabaha kadar başına bekliyoruz. E, bir mahkemelik işi olsa, hapishanelik işi olsa yanına gönderiyoruz. Mutlaka e, onu destekleyen bir uluslararası öğrenci koordinasyon birimimiz var. İstiyoruz ki bu öğrenciler burada Türkiye'de okurken Yunus Emre'mizi, Mevlana'mızı, Sarıkamış'ımızı öğrensinler ve buradan giderken Türkiye'ye, bizlere, insanımıza e, özlemle, hayran olarak gitsinler ve ülkelerine hizmet etsinler istiyoruz. İnşallah bunu da e, yavaş yavaş başardığımızı düşünüyorum. E, bu minvalde Karabük Üniversitesi'ni tercih etmek isteyecek Türk öğrencilere de şu mesajı vermek istiyorum. Karabük Üniversitesi çok kültürlü bir üniversite. Birçok milletten, doksan üç farklı ülkeden öğrencilerin olduğu, çok farklı dillerin konuşulduğu bir üniversite. Bu üniversitede bu sayede kendilerine çok büyük kazanımlar sağlayabilirler. Sadece üniversitedeki örgün eğitim dışında çok büyük kazanımlar sağlayabilirler. Çok güzel e, bilgi birikimi, kültür birikimi edinebilirler. Bunu da göz önünde bulundursunlar istiyorum.
Son peki son dakikamızda tercih yapacak öğrencilere Karabük'e gelsinler ama meslek seçerken neye dikkat etsinler?
Hı hı.
Birkaç cümleyle bunu aktaralım.
Meslek seçerken o üniversitenin olanaklarına ve kadrolarına mutlaka dikkat etsinler. Şöyle bir örnek vereyim. Ee, Karabük Üniversitesi Metalurji Malzeme Mühendisliğinden örnek vereceğim. Ee, Türkiye'deki en iyi bölümlerden birisine sahibiz. Belki ilk üçteyizdir. Hoca kadromuz, araştırma, Demir Çelik Enstitümüz Türkiye'de ilk ve tek. Müthiş laboratuvarlarımız var. Ee, bize öğrenci ya çok az geliyor ya gelmiyor o bölüme. Ama e, sahil kentlerinden bir isim veremeyeceğim üniversiteyi e, bölümde yeterli hoca olmamasına rağmen full kontenjan çekebiliyor. Şimdi öğrencinin niyeti iyi bir metalürji malzeme mühendisi mi olmak, sahil kasabasında veyahut da sahil kentinde üniversite mi okumak? Önce bunun farkındalığı oluşturmaları gerekiyor. Kendilerini iyi mühendis, iyi doktor, iyi e, Edebiyatçı yapacak üniversiteye gitsinler. Bunun için de tercih yaparken üniversitelerin kadrolarına, olanaklarına, şehrin olanaklarına, kampüs olanaklarına mutlaka dikkat etsinler. Çünkü bunun faturası mezun olduktan sonra başka başka yansımaları kendilerine dönüş olabilir. Dediğim gibi biz de çok kültürlü, çok uluslu, Türkiye'deki bu kadar uluslararası vizyona sahip bir üniversitesi belki çok azdır. Onları Karabük Üniversitesi'ni tercih etmeye davet ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, memnun olduk sizi tanımaktan.
Biz de memnun olduk.
Kampüs Yolunda programının bu haftalık bölümünün sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Üniversite tercihleri nokta com Kampüs Yolunda programını sundu.